Merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz fresh bir kokteyl challenge videosuyla sizlerleyim. Ee, birazcık içim daraldı, ruhum sıkıştı bugün. Ve artık ağır ve kış kokteylleri değil de birazcık fresh, yeşillikli, e, lime'lı, kivili böyle güzel ve fresh bir kokteyl yapmak istedim. Bugün birazcık enerjim düşük. Ben de ruh halim birazcık canlansın diye e, daha fresh bir kokteyl yapmaya karar verdim. Kokteylimiz için kullanacağım ana baz malzememiz bugün Duziko. Size biraz Duziko'dan bahsetmek istiyorum. Duziko, viski, vodka, cin gibi bir ana içki kategorisine ait bir içki. Ee, Osmanlı İmparatorluğu döneminden tekel yasasının çıktığı yıllara kadar dayanan bir geçmişi var aslında. Ee, üretimi o dönemlerde duruyor ve sonrasında tekrar yüzde yüz yerli sermaye ve Türk üzümleriyle hayata dönüyor. Ve Üzüm Kızı ismiyle yepyeni bir çıkış yakalıyor aslında. Duziko'nun kelime anlamından da anlayabileceğiniz gibi katkısız, saf anlamı taşıyor. İçeriğinde hiçbir şekilde katkı maddesi, şeker veya ekstra alkol içermiyor arkadaşlar. O yüzden biraz akşamdan kalmalık olayını da tamamen ortadan kaldırıyor diyebiliriz. Bu dönemlerde evde zaten kendimizi kötü hissediyorken birazcık içki içip gevşeyelim derken ertesi sabah daha da kötü uyanmayalım diye kesinlikle Duziko ile güzel bir kokteyl yapmalıyız diye düşündüm. Kokteylimiz için gereken malzemeler: Duziko üzüm kızı, birkaç parça rokaya ihtiyacım var. Ee, yaklaşık yarım kiviye ihtiyacım var. Ee, bir buçuk iki C L kadar limon ya da lime suyu kullanacağım. Ben limon tercih ettim bugün. Ee, yaklaşık iki iki buçuk C L kadar şeker şurubuna ihtiyacım var. Şeker şurubunu arkadaşlar birebir oranda bir şat şekeri bir şat su ile yapabilirsiniz. Garnişim için kabuğuyla birlikte incecik iki dilim aldığım şöyle estetik güzel kivilerim var. Şöyle gösteriyorum. Yuvarlak direkt kendi şekliyle dilimledim. E, top up'ta üzerine seyreltip aromaları daha iyi patlatmak adına ve daha fresh bir etki yaratmak adına da soda kullanacağım. Yani namı diğer maden suyu. Evet, şimdi dilerseniz e, kokteylimize başlayabiliriz. İsterseniz önce bardağımızı soğutalım ve kokteylimize başlayalım. Bardağımı buzlarımı ekledim. Bardağım şöyle bir köşede soğusun. Evet, şimdi bir kivinin yaklaşık yarısını shaker'ımın içerisine ekledim. Şöyle büyük parçalarından yaklaşık iki tane yeterli olacaktır. Ya da bir tane daha ekleyelim biz. Roka açsın biraz şöyle içimizi. Elimizle şöyle minik birazcık şöyle parçaladım. Shaker'ımın içine attım. Bunları güzelce tokmak yardımıyla madıllıyorum. Evet, kivimi ve rokamı iyice madılladım. E şimdi jigger'ımdan şöyle iki C L kadar, yani bir şat bardağının beşte ikisi kadar limon suyu ekliyorum. E, eklemiş olduğum ürünler roka, kivi, lime suyu, limon suyu biraz ekşi ve fresh dengesini çok fazla yükselttiği için de tatlı ekşi dengesini dengelemek adına yaklaşık üç C L kadar şeker şurubu ekliyorum.
Şimdi güzeller güzeli üzüm kızından Türk'ün gücü adına. <laughs> E, bu arada Türklerin ürettiği ilk e, ana içki kategorisi içkisi diyebiliriz Duziko'ya. O yüzden biraz da yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı diyorum şu anda. E, beş altı C L kadar üzüm kızı ekliyorum. altı C L ekledim. Bu arada çok çok farklı ve güzel bir kokusu var gerçekten. Yani bunu neyle bağdaştırabilirim bilemiyorum yani. Tanıdık, tanıdık bir koku. <laughs> Yok, canlanmadı bir şey. Demek ki bu gerçekten bir ana içki kategorisi. <laughs> Herhangi bir ana içki canlanmadı yani. Üzüm kızından da shaker'ımı ekledim. Şimdi bardağımdaki buzları yeniliyorum. E, shaker'ıma da yeni buz ekliyorum. Ve shake that thing. Yeniledim. Shaker'ıma da buzlarımı ekliyorum. Ve shake diyorum. Evet. Şu an muhteşem bir renge sahip bir şey çıktığına çok eminim ortaya. Ee, kokteylimin içerisinde çok fazla roka parçacıkları, kivi parçacıkları olduğu için double strain yapacağım arkadaşlar. Duble süzeceğim yani. Ee, siz de evde bir çay süzgeci yardımıyla kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, gerçekten çok fresh ve iç açıcı bir renge sahip oldu. Sodamızı eklemeden önce şöyle tezgahımızı bir temizliyoruz. Her zaman temiz çalışıyoruz. <laughs> Sonra bize pis kız derler. Evet, şimdi top up sodamı ekleyebilirim. Şöyle şu kadar, yani yaklaşık dört C L beş C L top up sodamı ekliyorum. Bar kaşığımla güzelce karıştırıyorum. Wow! Çok güzel oldu ya. <laughs> Aşırı güzel oldu. Ee, şöyle pipetimi ekliyorum önce. Sonrasında şu minik güzel kivilerimi ekliyorum.
Şöyle estetik, çok büyük de ufak tefek de olmayan orta segment bir şöyle kibar, tatlış iki tane roka yaprağımdan seçtim. Bunları da şöyle kivimin yanına ekliyorum. Evet. Kokteylim hazır. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten e, kivi ve rokanın uyumu Duziko ile muhteşem olmuş. Çok fresh, içimi açtı. Belki biraz iyi hissettirir bana. Umarım size de iyi hissettirir. Kendinize çok iyi bakın. Muhteşem yeni kokteyl videolarımız yolda geliyor. Gerçekten sizin istekleriniz doğrultusunda seçimler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden beklemede kalın. Hoşça kalın.